Ama herhalde e, milleti meyilli konutan da runiş yafaret hem katkıya van hem yardıma van ev çebi. Ama zor zor ihtiyaca. Hele bu Türkiye'lere ki milleti runiş yafaret hem aynı zamanda dayanışmaya hem taziye hem zaman zaman belki cinaretli bineloli nerehati ton haben derdek on hevi pik ve bir derdi hoş lira halken. Berhinde hakikaten tazi evi verdi bejim mala şini gele gele ihtiyaca bu Türkiye bilakis bu ve mahalle bu samte bu Pizoki gele gele şerte ev hizmete gele lava ev bu ya sebep ku ev hizmete çebi bu hemen em gele gele spasiyet kay bu hem milletleri hem jî belediye jî kaymakamlığı jî müftülüğü jî bu hemiyan hem teşekkür etken spasiyet etken İnşallah di hayırlı uğurlu bitin. Yani hayır,
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kaderimizde taziye açması varmış ilk defa yani iyi ki yaşıyorum şu anda. Önce yaşamaya nasip etsin. Sevdiklerimizle beraber hayırlı uzun ömürler versin. Ama dünya hayatı en nihayetinde sonuçlanacak. Vakti zamanı gelince de inşallah imanla arkamızdan güzel anılarak da bu dünyadan göç edip gitmeyi nasip eylesin diyelim. İnşallah buralardan da işte geçmişlerimiz için, efendim için ya da bizler için hayır dualar edin. İnşallah yani ölmüşlerimize rahmet eylesin diyelim buradan da. E, taziyemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Hadi bakalım.
Efendim, taziyelerin yapılabilmesi mümkün değildi. Bu taziye evi bu ihtiyacı giderecektir. Bence çok önemli bir hizmettir. Ee, bu hizmetin e, yapılması için elinden geleni yapan insanlar, kaymakamlık olarak, müftülük olarak, bu konutlarda oturan insanların katkıları olarak gerçekten e, ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey yapmışlardır. Bu acil bir ihtiyaçtır bu. Özellikle bu Pizok konutları bakımından. Biliyorsunuz taziye evleri sadece sağ, e, baş sağlığı dilenir ama ayrıca bir dayanışma, insanların, komşuların bir araya gelerek dertleşmesi de var. Aynı zamanda bir e, sosyal e, faaliyet alanı da olabilir. E, dini vecibeler yerine getirilir. Mevlidler e, okutulabilir. Bu o ihtiyacı da giderir.
Hatta konutlarla ilgili ortak yönetimlerin bir sorunu olduğu zaman e, konut sahipleri bir araya gelir. E, yönetimle ilgili, yönetim şeyle ilgili, ihtiyaçlarla ilgili kendi aralarında konuşabilirler, tanışırlar, bir dayanışmadır. Dolayısıyla taziye evi çok zaruri bir ihtiyaçtı. Bu, bugün bu ihtiyaç gideriliyor. Bence hayırlı uğurlu olsun herkese. Hem buradaki insanlara hem de ilçemize hayırlı olmasını diyorum. Ayrıca size de teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey, size de, idarenize de, Müftü Bey'e de, herkese, kimin emeği geçtiyse şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Hadi bakalım bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
Bismillah.
Bilindiği üzere bugün Yüksekova'da Pizok TOKİ'nin taziye evinin açılışını yapmaktayız. Katılanlara herkese teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ee, Pizok TOKİ'si elli dokuz konutta oluşan beş yüz otuz dört tane aile yaşamaktadır. Bu yaklaşık nüfusa, nüfus oranımız on beş bindir. iki, üç, dört dördüncü bölge diye adlandırılır. Ben burada yaşayan tüm insanlar adına yöneticileri olarak herkese katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Taziye evinin kullanımında da herkesin dikkatli olmasını rica ediyorum. Ayrıyeten e, yollarımızın durumu, ulaşım durumunu ilgililere ilettik. Bu fırsatta bulabildik. Bu da bizim için bir onur verici bir şeydi. Sizlere de teşekkür ediyorum. Aynı zamanda siz basın olarak da ilgi gösterdiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şey oldu, halıda olmadı bu. Böyle daha
Evet, kabile içeri.
Daha rahat.
ha, ayakkabı
Tabii daha rahat efendim. Yani dışarıdan gelen misafirler.
Duvar var buralarda efendim. Kapalı iki bölümlü. Duvarları kaldırdık.
Bu TOKİ'nin kendi projesi olan bir şey değil değil mi? Bu sonradan mı?
Kendi projesinde olan bir şey.
Öyle mi?
Ama İnşaat duvarlar inşaat halinde bize teslim edildi.
Hayır, o projesinde vardı, siz tamamladınız.
Eksiklerimizi tamamladık. Evet, evet efendim. Tamamladık. Eksikleri giderdik.
Tarihi he.
Sandalyelerimizi, masalarımızı aldık.
Çok güzel olmuş.
Ve alçısını, boyasını yaptık.
Elinize sağlık.
Efendim eksiklerimizi giderdik.
Çok güzel olmuş.
Yani burada duvar vardı.
Bence çok güzeldir iki bölüm, özellikle kadınlara ayrılan bölüm daha güzel erkeklere ama.
Duvarları kaldırdık.
Aynı da Sayın Valim.
Aynı efendim.
Hayır.
Ama, ama bu daha güzel, burada balkon var.
Manzara olarak burası.
Manzara evet.
Orada güneş alır, burada çimen, yeşillik olur.
Bu manzaradan
Daha güzel olur. Erkeklere, yani kadınlara değil, ayrıcalık tanımışsınız.
Yani burada mutfağımızdan çay ocağımız.
TOKİ normalde yaptığı vakit böyle dini tesis alanlarını Müftülüğe teslim ediyor. Müftülük de tam ve sağlam teslim aldıktan sonra TOKİ yönetimine devrediyor. Şu an kullanımı, burada olan bütün faaliyetler TOKİ yönetiminde bundan sonra.
Elektriği üzerinize aldınız.
Tabii tabii. Bundan sonra elektriği, suyu.
Söyledim ben. Sonuçta hepiniz buradan geçeceksiniz. Ben size söyleyeyim. Herkesin burası bu adresten yola çıkacak. Herkes hemen.
Sayın Başkanım sağ olsun.
Burada belediyesi.